Ê wan xaniyê ser rê bigirin.
Erê.
Wê ra jî xweş e û vê şikefta jî xweş e.
Giran e zêde.
O giran bû.
Zêde giran e, îja zêde giran e.
Em dibim vê jorê hene meke. Ha bravo. خلاص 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 خلاص. خلاص.
Min jî yek xist. <laughs> Wala çûn robî.
Bence buradan adam gelmez daha.
Bence de gelmez abi.
Bir saat oldu ya. Alan dışı geliyorlarsa gelsin bizi vursunlar.
Direkt Rozo'ya girmiş olabilirler orada.
Gidelim gidelim.
Benzin yok ya.
Bir kastı şimdi ama. Şimdi gelse yine vurulur da.
Daha sanmam abi, gelmezler.
Bunlar ya. Bak şimdi gelse var ya gerçekten sinirim bozulur ha. Dedik düşman yok, adam yok. <laughs>
Kim çıkar abi son alanda?
Çıkar da fight istiyorum ya. Böyle böyle sıkıcı geçince var ya. Artık düzelmiyor yani. <laughs> Böyle sıkıcı geçiyor yani. Aa, solda bir araç.
Buggy var.
Bak gördünüz.
Ha önüm. Aynen.
Kafa atacağım. Tarayın isterseniz. Ay ben düştüm. Ya. <laughs>
Gerçekten bayılmadılar mı ya?
Canları yok ki be.
Ya abi ya en sevmediğim olay ya. Oğlum bir saat bekliyoruz daha.
Arkada kalınca böyle oluyor ya.
Ay adam yok ki. Adam bulunca da öldüğümüz şekle bak. Ben oradan bir kurtulsam var ya bir vs dört atacağım takım ya. Şoförlüğe de güvenmiyorum ki birisine salsam. Ben dedim bir iki baygın alırsınız da sıkmazlar. Anlamadım.
İki baygın oldu herhalde.
Yok abi,
Canları bir bir.
Yok ya ben hiç görmedim.
bende.
Yemin ediyorum çok saçma geçti maç ya. Hala bu hep öyle gidecek ha.
A- arkada kaldığımız için öldük. Arkamızdan geldi onlar.
Rol kalmadı ya. Bir saat adam arayıp öldüğümüz adamlara bak ya.